Kısaca Özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün iklim değişikliği nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İklim değişikliği, dünya iklimindeki uzun vadeli değişiklikleri ifade eder. İklim değişikliğinin başlıca nedeni atmosfere karbondioksit gibi sera gazları salan kömür, petrol ve doğal gaz gibi fosil yakıtların yakılmasıdır. Sera gazları güneşten gelen ısıyı hapseder ve dünya sıcaklığını arttırarak gezegenin ısınmasına yol açar. Bu durum aşırı hava olayları, yükselen deniz seviyeleri ve bitki ve hayvan türlerinin dağılımındaki değişiklikler gibi pek çok etkiye neden olur. Ayrıca su, gıda ve diğer kaynaklarda değişimlere yol açarak önemli sosyal ve ekonomik sonuçlar doğurabilir. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün Küresel İklim Raporu'na göre iki bin yirmi dört yılı kayıtlara geçen yüz yetmiş beş yıllık ölçüm sürecinde en sıcak yıl olmuştur. iki bin yirmi dörtte dünya ortalama sıcaklığı sanayi öncesi döneme göre yaklaşık bir buçuk derece daha yüksektir. İklim değişikliği işbirliği gerektiren küresel bir sorundur. Politikalarda, teknolojide ve yaşam tarzlarında değişikliklerle sera gazı salınımını ciddi ölçüde azaltmak gerekir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.